Van'da üniversite okuyan ve Van Gölü kıyısında cesedi bulunan yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş, geçtiğimiz ay Diyarbakır'da toprağa verildi. Rojin Kabaiş'in neden öldüğü Türkiye'nin gündemine otururken otopsi raporu da ortaya çıktı. yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş'in boğularak öldüğü tespit edildi. Van'da üniversite okuyan ve Van Gölü kıyısında cesedi bulunan yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş, Diyarbakır'da geçtiğimiz günlerde toprağa verildi. on sekiz gün kayıp olan ardından cesedi bulunan Rojin Kabaiş'in neden öldüğü Türkiye'nin gündemine oturdu. Rojin'in otopsi raporu ortaya çıktı. yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş'in Van Gölü'nde boğularak öldüğü tespit edildi. Rojin Kabaiş merak edilen bir konuydu. Kızımız maalesef hayatını kaybetmişti. Otopsi raporunda boğularak, boğulmaya bağlı olarak tespit edildiği ortaya çıktı. Tabii ki son kararı Van Cumhuriyet Başsavcılığı açıklayacak. Ancak Van Gölü'nde boğulma nedeniyle öldüğü tespit edildi. Geri dönmeyen Rojin Kabaiş'e telefonla ulaşamayan arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de saat on iki sıralarında polise haber verdi. Kabaiş'in yirmi yedi Eylül'de saat on sekiz otuz sıralarında Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini söylediği, birlikte gitmeyi teklif ettiği arkadaşının olumsuz yanıt verdiği tespit edildi. Kabaiş'in arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de Van Gölü sahilinde Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulundu. Telefon incelenmek üzere polise teslim edildi. Telefonla konuştuğu annesine markete gidip, kahve, su ve kek alacağını söyleyen Rojin için polis, jandarma sahil güvenlik, AFAD ve Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekipleri arama çalışması başlattı. Gönüllü arama, kurtarma ekiplerinin de katıldığı çalışmalara, polis ekipleri havadan da destek verdi. Çanakkale İl Emniyet Müdürlüğü'nden gönderilen yandan taramalı sonar cihazı ile jandarmanın su üstü radar cihazı da arama çalışmalarında kullanıldı. Gönüllü araman kurtarma ekiplerinin de katıldığı çalışmalara, polis ekipleri zaman zaman havadan destek verdi. on Ekim'de Rojin'e ait başörtüsü bulundu.